Birilerine vuracağım. Kızım yavaşla. Düşeceksin bak. Anne dur ya, sen onu merak etme ya. Ama şezlongların hepsi dolmuş, biz ne yapacağız? Kızım bir şey olmaz ya, biz yerde yatarız. Şezlonga kim para verir? Anne ben güneşlenecektim. Tahtada mı yatacağım? Aa arkadaş. Neyse sonra gelip oynarım. Şuraya yatayım bari ya. Annemler gelir birazdan. Peki güneş kremini aldın mı? Aldım. Oyuncaklarını aldım. Şey şemsiye botunu aldım. Ee, bunun adı neydi? Baby Shark'ını aldım. Tamam gidebilirsin. Bak güveniyorum sana kızım. Ben de sana güveniyorum anne. Blop blop blop. Öf, şöyle. Kızım sen de gelmişsin buraya. Çantaya koyalım. Ay, alın şu eşyalarınızı be. Burası bizim yerimiz. Ha şey tamam, kusura bakmayın. Deli herhalde, neyse. Aşkım çok da sağ ol. Vallahi belime çok iyi geldi. Aşkım şimdi sürüyorum, ben de birazdan geleceğim. Tamam her yeri sürdüm. Ben de yatıyorum aşkım, ben seni bekliyorum. Hayatım gelince pizza yeriz, sonra yeme tamam mı? Ben, ben gelince yiyeceğiz. Ay pardon. Ben gelince yiyeceğiz. Sakın bensiz yeme canım benim. Woohoo! Ay, umurumda değilsin ya. Neyse fark etmesin, şuraya koyayım. Bavulu da şöyle. Of ya neredesiniz? Ya anne buraya mı geldiniz? Of ya mahvediyorsunuz günümü. Neyse kızlar siz havuza gidin, ben de çay saatim geldi. Ay çay koyacağım. Şimdi çay koyayım. Ah. Ay ne güzel. Of anne ben gidiyorum, bir daha gelmeyeceğim. Şımarık kızım benim. Anne ablam neden böyle kızgın? Şezlonglar bitti ya, biz de tahtada yatıyoruz. Ona kızgın canım. Tamam anne neyse umurumda değil. Ay, ah, kova kova ben biraz kum dolduracağım. Ablamla birlikte su püskürtme de, su püskürtmece oynayacaktık ama direkt gitti. E kızım sonra oynarsınız, yapacak bir şey yok artık. Tek kahve içmeyeyim, su da içeyim. Ya anne sen birazdan girerim havuza ya. Oğlum bilgisayar bilgisayar nereye kadar? Evden aldın taşıdın buraya kadar zaten. Sonra eve bir daha taşıyacağız onu, boşuna taşıma yani. Ne yapayım anne, bilgisayarı havuza mı atayım? Abartma sen de ya. Ey hayatım iyi ki, iyi ki gelmişiz. Bu kadar para verdiğimize gerçekten değdi. Bronzlaştık hayatım. O kız kim, gördün mü ne kadar güzel. Ya keşke biz de ölsek. <laughs> Keşke biz de öyle olsak. Aa, yüzüm. Kim yaptı onu? Bir dakika, o kız suyun tadını çıkarıyor. Biz de öyle yapalım o zaman. Bir dakika birisi geliyor. Heh, şemsiyeyle korudun bizi. Neyse kız hadi gidelim ya.
Ay, ay tenime zarar gelecek. Ay tenime, ay ay ay. Yardım edin. Ay. Yardım et. Geldim. Gel. Ay nefret ediyorum sudan. Biz niye geldik o zaman buraya? Yürüyüş yapalım bari, ne yapalım, gel. Eşyaları almadık ama neyse. Ee, kum yok ama neyse su doldurayım bari. E suyla ne yapacağım ki şimdi? Aha şuradaki ablayı kışkırtayım. Bir, iki, üç. Aa! <laughs> Ne yapıyorsun be küçük velet? <laughs> Kızım ayıp öyle ya şeyler yapma, insanları rahatsız etme. Ay erkek var mıydı acaba orada? Baktılar mı acaba? Bu kadar güzel bir kıza kim bakmaz ki? Biraz daha yüzüm şöyle uzaklara uzaklara. Ay burada köpek balığı falan olmasın kız. Neyse. Ay kız sudan da dumanlar çıkıyor ha, mükemmel. Şuraları da çekeyim biraz. Hı, tamam selfie. Selfie. Ay neyse çok uzattım. Ben çıkayım biraz. Ay. A, aşkım. Aşkım ne yapıyorsun burada? Seni orada duydum. Diyordun ki erkekler bana baktı mı acaba diyordun. A- aşkım özür dilerim. Aa. Aa. Senden nefret ediyorum. Şu kızlarla anlaşayım da seni içsinler. Aa, şurada bir hanımefendi var. Hanımefendi, hanımefendi bakar mısınız? Aa, efendim? Şuradaki çocuk beni aldatıyordu. Onu suya iter misiniz? Boğulsun da. Tamam iterim. Özür dilerim. Özür dilerim. Aa! Ay ben de düştüm. Ben yüzme bilmiyorum. Ha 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 gördün gününü. Ben yüzme bilmiyorum ama sen yüzme biliyorsun diye ben seni... Ah, ah sevgilim. Sevgilim suni canım yapayım sana aşk. Ay hayır ya git ya. Üf, senden nefret ediyorum zaten. Neyse ben biraz daha flörtleşeyim erkeklerle. Ay. Islandım kız. Islandık. Sonunda gitti. Boğulma numarası yapıp onu kandırdım. Ne kadar kötü niyetli olduğunu anladım şimdi. Aa! Ağla. <laughs> En alta gideceğim. Ben geri geldim. Ben geldim. Oğlum sonra bak parazit olur. Of anne tamam ne uzattım, ben giriyorum havuza. Ay su da çok güzel. Oğlum çok uzağa gitme. Tamam anne ke- kafamı kesip havuza atacağım. Tam öyle yapacağım. Sen böyle dediğince ben de öyle yapacağım, tamam mı? Oğlum hayır. <laughs> Ağlıyorum. Oğlum hayır. Efendim tamam geldim. Merhaba. Geri geldim. Sıkıldım havuzda. Tamam kızım iyi yaptım. Ben de şimdi kardeşimle zaten havuza girecektim. Sen e, burada otur. Gel kızım. Yay! Oh be sonunda bana kaldı yer. Ay şu kadın gidiyor galiba. Ay sıkıldım ben. Bir çay içmeye gideyim.
Kız gitti. Hemen şuraya serileyim. Oh mis gibi. Canım oğlum, canım oğlum. Ay ben olmasaydım zaten ablama tek sen bakmak zorundaydın, o yüzden geldim. Çok sağ ol oğlum ya. Vallahi ablana ben bakmak istemiyorum. Çok para harcıyor kendisi. Ay kızım bir dakika, oradaki ablam mı? Ay pardon. Ablam oradaki kadının şezlongunu oynatıyor. Ben ona kışkırtma yapmıştım. Ay çok iyi geldi. Ablam birisinin şezlongunu çalmış. Aa evet kızım, hemen onu uyarmalıyız. Sahibi falan gelir şimdi, ona kızar. Evet ben hemen söyleyeyim. Ne oluyor burada? Benim yerimi yapmışsınız hanımefendi. Pardon, ben sizin burası sizin yeriniz olduğunu bilmiyordum. Nasıl bilmiyordunuz? Kaç kere geldiniz? Of, sizden nefret ediyorum. Anne yardım et. Anne ne oluyorum? Kimseye ihtiyacım yok. Aa, ben gittikçe o gidiyor. Hayır. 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 Gel buraya. Bunu yapmalıyım artık. Senin önüne geçtim. Gel buraya. Oh sonunda. Daha fazla bu kadar acıya katlanamayacağım. Annemin yanına gidiyorum. Nasıl anne olduğunu ona göstereceğim. Anne senden nefret ediyorum, biliyorsun değil mi bunu? Kızım ne diyorsun? Aa, ne oldu kızım? Aa, yeter ya. Aa. Anne senin yüzünden ölüyordum orada. Kızım sen kendin gitmek istediğini söyledin. Zaten artık havuzda çok şey düşündüm. Benim sana ihtiyacım yok. Ben ihtiyacım olanı alıp gideceğim. Gel ayıcık. Gel kedi ayıcığım. Kızım. Heh tamam, burası artık bizim. Yes. Aa, yatamadım. Ay bu kim ya? Çek şuradan bakayım. Hayatım ben orada pizza yemişsin. Çok uykum vardı valla. Ah neyse tamam hadi. Evet arkadaşlar, videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu video kısa oldu ama bugün iki tane video geldi yani. Tebrik edin beni. Yarın video yok. <laughs> Evet, yarın video gelir mi bilmiyorum, o yüzden takip etmeyi unutmayın. Takipte kalın ki video gelsin. O zaman görüşürüz. Bay bay. Hadi on dakika için bekleyeceğim arkadaşlar. Siz e, kapatabilirsiniz videoyu ama on dakikalık süre vereceğim. <laughs> Bu, bu son iki dakikada bomboş şeyler yapacağım yani. Boş ver. Ben geldim. Hoş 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 geldim. Hoş geldim. En son dokuz dakika olsun. Bir kırk iki yirmi saniye bekleyelim şurada. Evet işte arkadaşlar, öyle böyle şöyle böyle şöyle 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 böyle, yani bugün vlog geldi, böyle şöyle oldu, öyle oldu, neyse görüşürüz.